Önsöz. Mehmed Âkif, imanıyla, ahlakıyla, ilmiyle, şiiriyle, fakat hepsinden önce cismiyle tam ve sağlam bir insandır. Milletinin gönül dili, iman, irade ve azim sesi olmuş büyük bir düşünce adamı ve şairdir. İlhamını Kur'an ve Peygamber'den alan Mehmed Âkif, inandığını tam olarak yaşayan, her şeyini dini ve milleti için feda edebilen büyük bir şahsiyettir. Âkif, aşığı olduğu milletinin en zor günlerinde harekete geçmiş, insanımızı yeniden ayağa kaldırmak için bütün gücüyle mücadele etmiştir. En zor şartlarda milli şuur ve hissiyatın eşsiz sözcüsü olmuştur. Vatan, sancak ve iman sevdalısı bir insan olan Mehmed Âkif'in hayatı sürekli mücadele içinde geçmiştir. Onun milletine yaptığı rehberliği görmek için Balkanlarda, Arabistan çöllerinde, Çanakkale'de, İstiklal Savaşı sırasında Anadolu'da sergilediği azimli çalışmalara göz atmak yetecektir. Cephe içindeki önder kişiliğinin yanı sıra Mehmed Âkif, fikri ve edebi eserleriyle de gerçek bir öncüdür. Zira o bir iman ve istiklal şairidir. Şiirini milletinin emrine vermiştir. Âkif gibi bir şaire sahip olan bir millet, onunla ne kadar iftihar etse azdır. Bu anlamda milletimizin asırlarca yaşadığı ve yaşattığı duygu, düşünce ve değerlerin derin kaynağından fışkırmış bir şaheser olarak Safahat, eşsiz bir hazinedir. Bu yüzden milli bir kimlikle donanmak isteyenler Âkif'i okumalı, milletine layık olmak isteyenler başta Safahat olmak üzere Âkif'in eserleriyle hemhal olmalıdır. Çünkü sefaletten kurtulmanın yolu safahat şuuruyla donanmaktan geçecektir. Bu yol iki dünyamızı da saadete erdirecek bir yoldur. Özellikle gençlerimiz Mehmed Âkif'in bir timsal olarak kendilerine takdim ettiği Asım'ı benimseyip özümsemelidir. Biz inanıyoruz ki Asım'ın nesli geleceğimizin keşfi ve ufkudur. Modern Türkiye'nin Kur'an merkezli bir hayat ile şekillenmesini arzulamış olan Âkif'in fikirlerinin yaşatılması ülkemiz için dün olduğu gibi bugün de hayati bir önem taşımaktadır. Her halükarda berrak bir kaynağı işaret eden İslam semalarının parlayan yıldızı, mütefekkir dava adamı Mehmed Âkif Ersoy'u daima rahmetle yad edeceğiz. Bu anlamda elinizdeki kitapta Mehmed Âkif'in çağın ideolojileri karşısındaki tutumu, Mehmed Âkif'in şairliği, Mehmed Âkif'in benimsediği şair tipleri, onun nasıl okuduğu, Mehmed Âkif'ten etkilenen şairler, Mehmed Âkif ve öğretmenlik gibi yazıları bulacaksınız. Aynı zamanda Mehmed Âkif'in hakkında yazılmış pek çok kitaba dair de bilgilere ulaşacaksınız.